Anasema usome sema.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Sadaqallahul azim.
Safi sana, nakupa zawadi. Sawa. Eh, ah, inakupa. Sawa. Kuran sonra müzik.
Evet, e, bugün yağmur yağıyor burada. Her yerde tur arabaları var. E, hava kapalı ama hava kapalı olmasına rağmen etraftaki yeşillik, etraftaki mis gibi yağmur kokusuyla huzuru hissetmemeniz mümkün değil. Bu Ha, motorlar yağmur, kar demiyor arkadaşlar. Motorlar her zaman çalışıyorlar. Evet, ee, Nasor Bey. Evet arkadaşlar.
İnsanlar
Şimdi burada bunlar devlet arabaları. Gördünüz. Ee, burada bu tip e, yani modelli arabalara ta, e, Zanzibar'da rastlamak çok mümkün değil. Gördüğümüz bu e, arabaların çoğu da yani yüzde doksan dokuzu devlete ait olan arabalar.
evet, geziyoruz. Ne istiyorsun? Bu daha da çok yapıyorum.
Evet, bu <clears throat> zencefilli ve başka ne vardı içinde?
Şeker.
Zencefil çayı normal değil mi bu?
Evet, evet.
Yani zencefil çayı. Burada e, sabah kahvaltılarında, akşam yemeklerinde sık sık tükettikleri o meşhur çay.
Gel.
Bak yine Zanzibar Mix.
Şöyle yumurta, salatalık, <clears throat> domates, patates, et ya da tavuk. Evet, tavuk var. Böyle.
Sonra. Kasava.
Hı?
Kasava.
Küçük küçük böyle çıtır çıtır yapıyordu.
Evet. Evet, kasava. Burada finish.
Nerede? Evet, şimdi Afrika'da ne yapıyoruz e, sorularının cevaplarından bir tanesi e, burası arkadaşlar. E, Berber Shop.
Selam aleyküm.
Şöyle içeriye yavaştan girelim. Bir süre önce burayı açtık biz.
Anchukua anchukua kamera kila kuchicha wewe.
Bu da petrolde, petrolde çalışan bir abimiz. Bir süre önce burayı açtık.
Eh. Ne var? Ndo kazi yake hapa.
Hi. Aa, nereye gitti? Ne yapıyorsun burada sen? Ay, çıkamıyor dışarıya. Gel. Ay kızım. Nasıl gidecek bu? Uzun zaman sonra tabelanın bu kadar canlı yan- yandığını gördüm ve bunu videoya hemen aktarmak istedim. Çünkü elektrik problemleri olduğu için şu manzarayı görmek çok kolay değil.
Ah, hajamgusa, hajamgusa.
Hamna hata vye hata viara haitaki, hamna kitu pale. <laughs> Hata viara haitakiwi. Tena atakuwa apewe kadi na amejiangusha. Atakuwa apewe ile kadi atakuwa apewe.
Ile kadi ile.
Atakuwa apewe kadi ile. <laughs> Idani tunayo.
Nereye gidiyorsunuz? Kuyu. Çok problem orası. Aa, kuyuya gittiler. Çok acıkmışlar. Ne yapıyorsunuz siz burada? Ha? Ne yapıyorsunuz siz burada? Arka. Kim istiyor bu?
Bu yemek istiyorum. Wanataka kuingia kwenye kisima tuletee kesi.
Evet. Buraya tüp geldi.
Fungua hicho.
Bu tüp neden geldi? Çünkü artık burada ben, e, biz e, dışarıda yemek yemek istemiyoruz, tamam mı?
Na kwa, kwa bis, bis, bisi yetu ile. Ile ndio kila inafanya kazi ya kila kitu ile.
Neden yemek istemiyoruz dışarıda? Şimdi burada kolera salgını başladı arkadaşlar bu ay. Ve dışarıda yemek yemek çok riskli. Her yerde bu e, sinekler geziyorlar. Ve biliyoruz ki yemeklere bu sinekler dokunduğu zaman kolerayı bırakabiliyorlar. Ve biz onu yediğimiz zaman ah, çok kötü.
Na mambo mazuri.
Çekiliyorum, devam ediyor. Evet, bunu da taktık. Aa!
Poa.
Başka ya? Ay, problem mi var bunda gazda yoksa? Ha, kapandı mı?
Evet.
Sasa unakimbia wapi?
Tatu. Wewe unafungua.
Nimewatenga ya kutumia na ya kutolea elfu kumi na tano.
Tamam. Şimdi bu?
Sasa hapo. Ne ne debo. Eh?
Hii hapo muuze shilingi ngapi?
Eh, baki jana nilienda pale
Sema friend, ingekuwa wale pale wa, wa kopesi ungekuwa wanapita ungechukua elfu thelathini na nane kama saba.
Tamam mı bu da?
wale si mwezi wa Ramadhani tu.
Okey,
Hamna.
Eh.
harika.
Ah, tumewasubiri sana hawaja.
Hazır.
Yaani
Tamam değil mi şimdi? Kullanabiliriz bunu. Bir çakmakla deneyelim mi?
kuchukua mtungi mmoja una gesi.
Eh.
Ungeenda ishirini na nne.
Yapacağız.
Try. Eh.
<laughs> Dikkat et, dikkat et. Şöyle biraz uzaktan ben kameraya çekeyim, daha güzel görünüyor kamerada o zaman. Belki kaçırıyor, gaz kaçırıyor belki. Bilmiyoruz ama.
Nipe mmoja.
Aa, oldu. Tamamdır.
Basi sawa.
Süper. Harika. Bu Alkasus.
Eh, kasusi.
Bunlar da çayın yanında atıştırmalıklar böyle.
Hii hapa kavu.
Oturak.
Bu Alkasus'ta ne var bu şimdi bunda?
Bilmiyorum.
İçinde ne var? Bu ilaç olarak içiliyordu değil mi?
Çok güzel bu. Korona için.
Mia tatu.
Sen iç. Ha.
Mia mbili.
Alkasus.
Nisheka jikoni asubiri.
Çok karanfil var içinde.
Ha.
Bu ne?
Hı.
Hı. Bu da şekerli bir kurabiye gibi ama aşırı şeker var içinde.
Ha.
Kaşata. Bu da çok tatlı bir şey. Kaşata.
Hı.
Göster. Şöyle harika kıyafetlerini de bir göstereyim şöyle kısaca. Şimdi biz böyle bir tencere gibi bir şey almamız lazım. Tüpü aldık dükkan ama nasıl bir şey alacağız? Ee, bakalım. Şu tavayı alacağız. Bu tava ne kadar şimdi? Ne kadar veriyoruz biz buna? T L olarak.
İki yüz.
Ha?
İki yüz.
Bu iki yüz T L. Bu tava. Sadece bu te bu tava sadece. Şimdi gittik. E, tüpümüzü aldığımız için ufak tefek malzemeler aldık. Burada domatesler, biberler falan filan. Şimdi ne yapacağız bilmiyorum ama neyse. Yağımızı aldık şöyle.
Kubwa ambazo familia zetu na taifa kwa ujumla
Bir tane bıçak aldık.
maradhi haya.
Tabaklar çok güzel.
Taifa wa chanjo umejikita katika kinga ya magonjwa kifua kikuu, ulemavu,
Bir tane de yeşili var böyle. Yani yeşilli mavisi, petrol mavisi.
rubela, pepo punda,
Başka bir tane de tava aldık. Böyle. Teflon bir tava.
kuhara kukali, saratani ya
Burada da kaşıklarımız var.
uviko kumi na tisa.
Okey.
Evet, burada başka bir işlem. Burada da saç bitmek üzere sanırım. Very nice, very nice. Neyse, şuranın da son halini göstereyim.
Şimdi şurada.
Oluşturduğum minimal mutfağımı da göstereyim lütfen. Tamam, henüz hiçbir şey yapmadım ama burayı biraz temizledim. Buraya koydum. En azından bilerek, görerek temiz, güzel bir yemek yapacağım.
Kidogo pale mambo oya oya, sio wamekanusha sasa, hapana.
Evet, şimdi burada ufak çaplı ne yapabiliriz diye baktım. Ee, garnitürlü biraz, e, yani sebzeli pilav yap-, yapacağız umarım. Tavada yapacağım yani, yapıyorum. Burada. Sonra pirincimiz de burada. Güzel olacak. Çok acıktım. Şimdi gece gece biz e, eczaneye geldik.
Miligramu.
Elektrikler yok. Ufak bir ışıkla aydınlatıyorlar burayı.
Hichi kidonge inakuwa ni mia tano.
Neyse, ben bunu gördüm de bunu göstermek için videoyu açtım
Sio vile za kijani zile, ni zamani zile nzuri zaidi.
Eh, hizi za gramu hizo ni diclofenac, lakini diclofenac ya
arkadaşlar. Dur, açacağım şimdi.
Eh.
ya miligramu mia.
Çok güzel.
Kwa sababu zile ni fifty.
Ah, okay.
Hizi ni fifty, hizi hapa ni twice, mara mbili.
Kwa hiyo
Harika görünmüyor mu ya?
Alafu hizi ni brand ya wapi? Sijui ni trademark, sijui.
Yani görüntüde nasıl bilmiyorum ama
ngapi hizi?
Na maana zikiwa kumi inakuwa ni elfu tano.
dokunmak inanılmaz kaliteli.
Kumi ni elfu tano.
Çok.
Mm.
Unakula pilipili moja moja.
Evet, masayı da şöyle kendimiz temiz. <laughs>